Gördüğümüz gibi hazır Automator scriptleriyle iş akışları çalıştırmak oldukça kolay. Peki kendi iş akışınızı oluşturmaya ne dersiniz? Bunun için ihtiyacımız olan tek şey bir fikir. Automator zor işleri bizim için gerçekleştiriyor. Örneğin bugün arkadaşlarınızın veya çalışma arkadaşlarınızın arasında doğum günü olan kişilere otomatik olarak e-postayla bir doğum günü kartı gönderen bir iş akışı oluşturalım. İlk önce bir e-posta göndermek istediğimizi biliyoruz. Bunun için kitaplıktaki mail simgesini tıklıyoruz. Buradaki mail ile ilişkilendirilmiş işlem listesini görebiliriz. Buradan doğum günü kutlamaları gönderi seçip iş akışı alanına sürüklüyoruz. Buradaki adres defteri kişilerinin kırmızı ile işaretlendiğine dikkat ediyoruz. Bunun nedeni bu akışı gerçekleştirebilmek için e-posta gönderilecek kişilerin adres defterindeki bilgilerine ihtiyaç olduğudur. Burada ilk olarak doğum günü kartı gönderilecek kişileri belirlememiz gerekiyor. Bunun için kitaplık listesinden adres defterini ve işlem listesinden de doğum günü yaklaşan kişileri bul seçeneğini tıklıyoruz. Böylece adres defterimizdeki tüm kişiler arasından bugün doğum günü olanlar bulunabilecek. Automator'ın bu bilgiye akışın ilk adımında ihtiyacı olduğu için bu işlemi iş akışı bölgesinin en üstüne yerleştiriyoruz. Buradaki menüden bugün doğum günü olan kişileri bulmak için bugünü seçiyoruz. Bu alana kutlama metnini girdikten sonra kartımız için bir resim seçebilir veya burayı tıklayarak her alıcı için rastgele bir resim seçilmesini sağlayabiliriz. Hazır olduğumuzda çalıştır düğmesini tıklayarak süreci izleyebiliriz. Şimdi daha sonra yeniden kullanmak üzere bu akışı kaydetmek için dosya menüsündeki kaydet komutunu tıklıyoruz. İş akışına bir isim giriyoruz ve belgeler klasörüne kaydediyoruz. Dosya biçimini iş akışı olarak bıraktığımızda kaydedilen iş akışını sol taraftaki iş akışlarım alanında görebiliriz. Dosya biçimini uygulama seçerek Automator'ı başlatmadan çalıştırabileceğimiz bir uygulama oluşturabiliriz.